Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarımsaklı ve kekikli küçük ekmekler hazırlayacağım. Bunun için ilk önce 1 yemek kaşığı mayayı ve 1 çay kaşığı şekeri bir kaba aldım. Üzerine 1 bardak ılık suyu boşaltıyorum. Biraz karıştıralım. Bu şekilde bir 5-10 dakika kadar bekleteceğiz. Mayamız aktifleştikten sonra hamurumuzu yapacağız. Unu yoğurma kabına aldım. Mayamız aktifleşti gördüğünüz gibi. Şimdi unun kenarına tuzumuzu ilave ediyorum. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Onu da ilave ediyorum. Son olarak da mayalı suyumuzu ilave ediyorum. Şimdi hamurumuz kıvam alana kadar yoğuracağız. Ekmeğimizin hamuru tamamdır. Şöyle size de göstereyim kıvamını. Şimdi kabımın üzerine streç filmle kaplayacağım. Sizde streç film yoksa eğer bir tabak veyahut da kapakla kapatabilirsiniz. Bu şekilde 1 saat boyunca hamurumuz mayalanmaya bırakacağız. Hamuru mayalandırdıktan sonra şöyle ne diyelim buna, mandalina büyüklüğünde parçalara böldüm. Böyle hazırladım, bıraktım. Ekmeğimin şeklini bu şekilde yaptım ben. Siz isterseniz yuvarlayabilirsiniz ya da farklı bir şekil yapabilirsiniz. Şimdi bir kabın içerisine de ezilmiş sarımsak, zeytinyağı ve kekiği aldım. Güzelce karıştırdım. Karışımımız da hazır. Geri kalan hamurumu da bu şekilde hazırlayıp tepsiye dizeceğim. Ekmeklere şekil verdim. Şimdi tepsimizin üzerine şöyle temiz bir bezle örtelim. 30 dakikada tepside mayalandıracağız. Yarım saat beklettikten sonra şöyle elimize alacağız hamuru. Şeklini biraz daha düzeltelim. Sonra hafifçe, çok fazla değil, hafifçe bastıracağız. Bu şekilde üst kısmını biraz daha düzleyeceğiz. Düzledikten sonra hamurumuzu alıyoruz. Şöyle kaşık yardımıyla sarımsaklı, kekikli ve zeytinyağlı karışımımızdan her yerini kaşığın tersiyle hafifçe böyle bastırarak yediriyoruz.
Bu şekilde tüm hamurlarımı hazırlayacağım. Ekmeklerimizi 180 derecelik fırında üzeri kabarıp kızarana kadar pişireceğiz. Bu arada fırın tepsimizi tam ortasına koymayacağız fırınımızın. Alt kata bir tık daha böyle yakın şekilde koydum. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Ekmeklerimizi pişirdim. Üzerleri böyle hafif kızardı. Gayet de güzel piştiler. Şimdi üzerini tekrardan bezle örteceğim. Bu şekilde tamamen soğuduktan sonra afiyetle yiyebiliriz. Kekikli ve sarımsaklı ekmeklerimiz hazır. Şöyle bir tanesini ortadan ikiye ayırdım. Size içini de göstereyim. Altı da güzelce pişti. İçi de gayet güzel. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.